Herkese merhabalar sevgili dostlarım. 17 Ağustos 2020 Pazartesi günden altın ve kripto paraları değerlendireceğimiz videoya şimdiden hoş geldiniz. Evet, altın ve kripto paralar adeta kuş olup tepside uçmak üzere. Şimdi altın tarafında son durum nedir? Altın tarafında arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü bir çıkış hareketi görmekteyiz. Zaten bunlar beklediğimiz hareketlerdi. Özellikle geçtiğimiz haftalarda bir haber düşmüştü Rusya tarafında. İşte aşıyı bulduklarını söylediler. Putin çıktı, kendini gere gere açıkladı. Biz aşıyı bulduk dedi. Kızıma dahi yaptım, fiyatı dahi belirlendi. Tüm onaylardan geçti. Yakında piyasalarda dedi. Bunun bir silkeleme hareketi olabilme ihtimali üzerinde durmuştuk. En azından ben öyle düşündüğümü söylemiştim. Çünkü hani bir ülkenin yetkilisi çıkıyor, aşıyı bulduk diyor. Ama hiçbir ülkeden açıklama yok. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir açıklama yok. İşte bu da silkeleme olabilme ihtimalini artırmıştı. Ki şu andaki harekette bize bunun böyle olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ama hakkını vermek lazım. Gerçekten güzel bir silkeleme hareketi oldu. Ve tekrardan ons altın 2000 dolara yaklaştı arkadaşlar. Şimdi peki ne olacak? Bundan sonraki süreçte altın yükselir mi yoksa düşüşten önce son çıkışını mı yapıyor? Şimdi geçtiğimiz günlerde Cuma günü şöyle bir paylaşım yaptım Twitter üzerinden. Hemen onu bulmak istiyorum. Ons 1965'ten satışı yedi. Hatırlarsanız 1880'den şöyle 1965 beklentimiz vardı. İşte geçtiğimiz Cuma günü 1965'e böyle bir kafa attı. Tekrardan satış yemişti. 1920 önümüzdeki saatlerde, günlerde destek olup 1965 kırılımında 2028-2035 arasına gider mi, kafa atar mı diye yazmıştım. Beklentimin bu şekilde olduğunu söylemiştim. Bugün de 1965 seviyesi kırıldı. İşte 1990'lara kadar geldik. Şimdi ons altında 1950 seviyeleri arkadaşlar. 1948-1950 seviyeleri. Yani şu şekilde göstermek istiyorum. Hemen şöyle çizelim. Şu aralık arkadaşlar, burası sanki önemli bir destek hattı oldu artık. Yani geri çekilmelerde işte artık benim önemsediğim rakam 1948-1950 rakamı. Bunun üzerinde kaldıkça çıkış hareketi 2028 dolar ile 2035 dolara doğru devam edecek gibi duruyor. Yani benim beklentim en azından bu şekilde. Şimdi altın tarafında ben pozitif olduğumu söylüyorum. Gümüş tarafında, kripto paralar tarafında da belirli başlı şeyler değişmeden, yani işte Fed çıkıp politikalarını değiştirmeden, Nedir bu politikalar? Para basmayı bırakmadan, işte faizleri artırmaya, sıfır noktasından yukarı çekmeye başlamadan arkadaşlar çok da fazla benim bu düşüncelerimde değişiklik olmaz. Yani bir ülke çıkıyor, işte virüse aşı bulduk diyor, onayını aldık diyor. Ama ortada henüz bir aşı yok. Dünyaya gönderilen bir şey yok. İşte 2021'in Ocak-Şubat aylarında üretime başlayacağız, dünyayı vereceğiz vesaire deniliyor. Yani bu tarz haberler arkadaşlar gerçekten dünyadaki insanları, pozisyon alan insanları gerçekten güzel bir silkeleme hareket olarak karşımıza çıktı. Çok ilginç. Yani bir ülkenin yetkilisi çıkıyor, böyle bir açıklama yapıyor ama ortada hiçbir aşı yok. Her neyse. Şimdi altın tarafında bu şekilde benim bir beklentim var kısa vadede. Bakalım bu hareket gerçekleşecek mi? 1965 seviyesi kırıldı. Artık 1950 dolara kadar geri çekilmeler normal. 2028-2030 dolar aralığına gideceğiz mi? Şimdi peki 2028-2030 aralığına gittik diyelim. Altında düşüş gelir mi oradan? Şimdi oradaki hareketi tabii o rakamlar geldikten sonra yorumlamaya başlayacağız. Ama şöyle bir genel görüntüye baktığımızda ons altında arkadaşlar. Şimdi ons altında genel trende baktığımızda arkadaşlar halen yükseliş trendi içerisinde olduğunu görmekteyiz. Yani günlük ve haftalık grafiklerden şuradan bir yükselen trend çizgisi aldığımızda hala yükseliş trend çizgisini koruyor. Ve şuradan da bir trend çizgisi aldığımızda kısa vadeli arkadaşlar, yani ons altında işte 1920-1900 dolar altında kapanış almazsak kısa vadeli oluşturduğu bu sert yükseliş trend çizgisini kırmaz. Buraya kırdı diyelim. Aşağıda 1820 dolar civarları var. Burası kırılmadığı sürece genel yükseliş trendi korunmuyor. Yani korunuyor. Yani bundan sonraki süreçte ons altında 1820 dolar üzerinde altında kapanış almazsak yükseliş trendini koruyacaktır arkadaşlar. Zaten dünkü analizimde şunlara değindim. Dedim ki bakın, altın tarafında genellikle bir direnç kırıldığı zaman, uzun zamandır geçilemeyen bir direnç kırıldığı zaman genellikle sert yükselişler gelse de mutlaka o trend çizgisine, o yatay destek çizgisine bir geri dönüş, onay anlamında geri dönüş her zaman gelmiştir arkadaşlar. Mesela şurada bakın, kırılıyor. Sert bir yükseliş ama tekrar onaya geliyor. Buradan tekrar yükseliş. İşte burada da bu aynısı oldu arkadaşlar. 1800'lü seviyeler kırıldı. 2075'e gittik ama geri dönüşte işte buraya geldi, onayını aldı. Şimdi buradaki 1820 altında kapanış yapmazsa ons altında ilerleyen dönemde 2000 dolar üzerine yerleşerek belki de hedefi 2300, 2500 hatta 3000 dolarlar olacak. Peki gram altında son durum nedir? Gram altında tekrardan geldik 472'li seviyeleri arkadaşlar. Tabii ki ons altınla beraber gelen bu yükselişte dolar TL'de bir miktar yukarı gitti.
472 seviyeleri test edilmiş oldu. Peki gram altında biz bundan sonraki süreçte neler bekliyor? Şimdi gram altında ben size şunu belirttim. 485 test edildiğinde buradan almam ama 420-440 aralığı gelirse kendi pozisyonuma ekleme yaparım demiştim. Gerçekten de o seviyeler güzel bir alım fırsatı oldu. Değerlendirenler zaten şu an bayağı bir kârda. Şimdi gram altında tabii bundan sonraki süreçte hani 440-450 altına gelirse oralar birer alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi 460 seviyesinde bir direnç vardı. Şu an baktığımız zaman üzerinde fiyatlıyoruz. Üzerinde kaldıkça önümüzdeki saatlerde veya günlerde 485 seviyeleri tekrardan test edilir arkadaşlar. 485 üzerine kapanışlar almaya başlarsak bu sefer 500 TL'ye doğru gram altında çıkış hareketi devam eder. Şimdi dediğim gibi yani 440-450 altındaki her harekette ben gram altında alıcılı tarafta olurum. Uzun vadede 580 TL hedefim gram altında devam etmekte. Evet, kripto paralar Bitcoin ve diğer kripto paralar adeta kuş olup uçmak üzere. Evet, Bitcoin'de şöyle baktığımız zaman saatlik grafiğe döndüğümde 12.450 dolar civarları test edilmiş. Yaklaşık bir aydır arkadaşlar. Özellikle 10.000 bandı geçildikten sonra 12.530-12.550 dolar hedefi vermiştik. Hemen hemen orası da test edilmiş gibi duruyor. Şimdi Bitcoin'de tabii bu yükseliş aslında bizi şaşırtmadı. 10.800-10.500 aralığı güzel bir alım fırsatı oldu. Buralarda alıcılı tarafta olacağımı söylemiştim. Şimdi 12.550'de bir direnç var. Bitcoin tarafında hala ben pozitifim. 12.550 üzerine atarsak o zaman Bitcoin'de gerçekten güzel bir güçlenme görürüz arkadaşlar. Hedefi de 13.000 ilk etapta, daha sonra 15.000 dolarlara doğru çıkış hareketini gözlemleriz. Burada bir direnç hattı var. Bakalım buralarda biraz takılabilir. Yani 12.500'e yaklaştıkça tekrardan satışlar görebiliriz. Bunun üzerine kapanışlar almaya başladığımız an Bitcoin'de hedefin 15.000 dolar olarak ben koyarım arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman Stokastik RSI'da bir miktar zayıflama var haftalıklarda ama hala alıcılı tarafta. RSI tarafı gayet pozitif, 70'in üzerinde. MACD'de al sinyalini devam ettiriyor. Aylıklarda baktığımızda hepsi al konumunda arkadaşlar. Bakın şöyle RSI'de 70'in üzerine atarsa asıl rally o zaman başlar. Kripto paralar tarafı da arkadaşlar yükselişine devam ediyor. Bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz.
Birçok kripto parayı TL bazında alıp satabilirsiniz. Ben aşağıya videonun açıklama kısmına kendi referans linkimi koyacağım. Oradan tıklayarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki benim referans linkimle kayıt olursanız daha düşük makas aralıklarına sahip olursunuz. Geçtiğimiz günlerde paylaştığım ZRX fırsat coin diye 2 günde %40 yaptı arkadaşlar. Bir miktar geri çekilme olsa da hala güçlü durmaya devam ediyor. Gerçekten güzel bir fırsat oldu orada da. Şimdi Ripple'a bakalım bir de. Ripple tarafı da muhtemelen nereler test edilmiş? 32 sentlere gelmişiz arkadaşlar. Ne dedik? 27 ve 28.50 civarında ben tekrardan alıcı olurum. Ripple'da 34.75 hatta 34.95 yani 35 sent hedefim var dedik. Yani bu hedefin görüleceğini ben düşünüyorum. 35 sentlere doğru yükselişin devam edeceğini. Ne zaman ki 35 sent üzerinde kapanış alırız, asıl rally Ripple'da o zaman başlar arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Güçlü duruş devam ediyor. 35 sent hedefine doğru adım adım ilerlemekte arkadaşlar. Ripple'da buralarda bir direnç hattı var. Buralarda takılabilir. Buralardan tekrar satış yiyebilir. 35 sente yaklaştıkça üzerinde kapanışlar almaya başlarsak bilin ki Ripple'da 50 sent hedefi karşımıza çıkacak.